Hem tatlı hem de buz gibi. Bu sıcaklarda serinlemenin bir yolu da sağlıklı hijyen kurallarına uygun dondurma tüketmekten geçiyor. Sağlık Bakanlığı da sık sık uyarıyor, güvenilir olmayan açıkta satılan dondurmalardan almayın diye. Tükettim ben. Ne olurum?
Gıda zehirlenmesi olur.
Belirtiler hiç de yabancı değil.
Bulantı, kusma, baş ağrısı, baş dönmesi.
Araç ve yaya geçişlerinin olduğu yerlerde yol ve cadde kenarlarında açıkta satılan dondurmalara mikrop bulaşma riski yüksek.
Oradan bir toz kalkıyor, mikroorganizma kaynağı var.
Üretildiği yere, üretene dikkat.
Külaha koyduğunuz kaşıkların da temizliği ve hijyenliği önemli orada. Burada personelin tabii hasta olmaması, hijyen kurallarına uyması,
Kullanılan malzeme içindeki süt işletmenin durumu bile önemli.
İşletmenin altyapısı yeterli değil. Elektrik kesilse jeneratör yok. Yine aynı şekilde dondurmada üretimde su kullanılıyor. Su arıtma cihazlarının olup olmadığını bilmiyoruz.
Seyyar dondurmacılardan uzak durulmalı, paket veya kapalı kutulardaki dondurmalar alınmalı. Tabii üzerindeki üretim tarihi ve süresi de kontrol edilmeli. Önemli olan dondurmacınıza güvenmek.
Ufak bir hatada zehirler.
Ali Kumbasar, Moda'da yılların dondurmacısı. Teknolojiye yenik düşmemek için çabalayan birkaç dondurmacıdan biri sağlıklı dondurmayı anlatacak.
Güzel malzeme, hijyen böyle. Hepsi bir arada olması lazım yani. Şimdi bakıyorum da böyle, yani ben şaşırıyorum onları nasıl satıyorlar şeydi ama işte söyleyecek bir şey yok.
Dondurma günlük yapılmalı.
Dondurma soğutucusu alıyor, hemen atıyor şeyin önünde, caddelerde. Hemen bir yerden alıyor üç beş tane işte dondurma, başlıyor satmaya. Bu, bu dondurmacılık bu değil ki.
İncelik, sanat, sağlık küllahta buluşuyor. Bu havalarda serinlemek için tabii ki dondurma yemeli, yenmesine de ama kaç top yenmeli?
Yarım kilo yiyebilirsin rahat rahat, hiçbir şey olmaz.
Kaç top yapar o?
İşte on iki on üç top yapar.
Biz on topu bir tarafa bırakalım. Hadi gelin hep birlikte soralım. Acaba beslenme ve diyet uzmanları kaç top yememiz gerektiğini söylüyor?
Onu bilemeyeceğim ben. <laughs>
Öğrenelim.
Yok, on top yenilmez. <laughs> Günlük beslenmenizin içerisinde haftada iki üç kez iki üç top
Ben şu on topu yesem ne olur?
kilo alırsınız.
Akşam asla yenmemeli.
Enerji yakımı yavaşladığı için kilo alımına özellikle dikkat edenlerin akşam tüketmemesi gerekiyor.
İdeal yeme saati gündüz.
Öğle ve akşam yemeği arasındaki iki öğünde dondurma süper bir tatlıdır.